Merhabalar AnimeTürkiye takipçileri, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle animede kullanılmasına yakın bir zaman kalan güneş nefesinden bahsedeceğim. Animede hali hazırda bu nefes kullanılmaktadır. Ancak Tanjiro şu an için bu nefesin ismini Hinokami Kagura olarak telaffuz etmektedir. Aslında kullandığı nefes Hi no Kokyu'dur, yani güneş nefesidir.
炭治郎、呼吸だ。息を整えて火の神様になりきるんだ。
Önce dilerseniz biraz Hinokami Kagura'dan bahsedelim, daha sonra bu nefes stilinden güneş nefesine ve kullanıcılarına geçiş yapalım. Hinokami Kagura, Hanafuda küpelerinin yanı sıra her nesilde babadan oğula geçen bir nefes tarzıdır. Kamado ailesi nefes alma stilini her yeni yılda uygulanan bir törende kullanır. Nefes alma stili kullanıcısı tehditleri ve hastalıkları savuşturmak için ateş tanrısına gün batımından gün doğumuna kadar bir dans sunar.
するから、怪我や災いが起きないよう、年の初めは火の神様に舞を捧げてお祈りするのよ。
Bu dansta gece boyunca sabaha kadar tekrarlanan 12 bölüm vardır ve bu 12 bölümde tahmin edersiniz ki Hinokami Kagura'nın 12 stiline işaret eder. Tanjiro, yani Tanjiro'nun babası, bu dansta kullanılan nefes alma tekniğinin kullanıcının ne kadar uzun süre hareket ederse etsin kendini asla tüketmemesine izin verdiğini ve böylece sonsuza kadar dans edebilecek gibi göründüğünü söylemiştir. Son kullanıcı nefes tarzını babası Tanjiro Kamado'dan öğrenen Tanjiro Kamado'dur. Diğer insanlara bu dans bir Kamado soyundan öğretilirse bu tekniği öğrenebilirler. Yani Kamado soyundan olmayan biri bu tekniği öğretemez çünkü zaten mantıken bilmiyordur. Animemizde ise bu sezon Shinjiro Rengoku tarafından ilk defa güneş stili açıklandı. Shinjiro diğer tüm nefes stillerinin güneşten türetildiğini ve ilk teknik olduğunu animede söyledi.
始まりの呼吸。一番初めに生まれた呼吸。最強の御業。
Bu nefes tekniğini animede ilk duyuşumuzdu. Hem Hinokami Kagura hem de güneş nefesi, güneşi taklit eden ve onu kullanıcının hareketleri, teknikleri ve yetenekleriyle çoğaltan nefes alma tarzlarıdır. Güneş stilinde tüm teknikler ve biçimler son derece çeşitlidir ve belirli bir düzeni yoktur. Bu da onu iblislere karşı çok yönlü ve etkili kılar.
そして全ての呼吸は火の呼吸の派生。
Ayrıca bu nefes kullanıcının refleks ve hızını insanüstü seviyelere çıkarabilmektedir. Güneş nefesi kullanıcıları tekniklerini serbest bırakırken kendilerini görünürde güneş alevlerini manipüle ederken görselleştirirler.
書いてあった。
Hi no kokyuuってもしかしてヒノカミ神楽のことなのか。
Tanjiro ayrıca Hinokami Kagura'yı yani güneş nefesini kullanmanın su nefesine ziyade kendisine güç ve hız kaydettiğini animede belirtir. Bunun nedeni ise vücudunun su nefesine değil güneş nefesine daha yatkın olmasından dolayıdır. Ayrıca Tanjiro güneş nefesini öğrenmeye başladıktan sonra bu güneş nefesini Hinokami Kagura ile kıyaslamış ve bazı şeyler fark etmiştir. Tanjiro, Yoriichi'nin hareketlerine kıyasla Hinokami Kagura'nın bazı gereksiz hareketleri olduğunu saptamıştır. Ayak bileği açıları, nefes alma ritmi, el bileği açılarındaki bazı gereksiz detayları çıkarttığında Tanjiro güneş nefesini en saf haliyle kullanabilmiştir. Yani Yoriichi'nin kullandığına çok yakın bir formda bunu kullanabilmiştir. Gelelim güneş nefesi formlarına. Diğer formlarla benzer saldırılara sahip olmasının yanı sıra bu tekniğin çok önemli iki tane formu mevcuttur. Bunlardan bir tanesi fake gökkuşağı tekniğidir. Tanjiro, Daki ile olan savaşında bunu kullanmıştır. Bu teknikte kullanıcı çok hızlı hareket ederek düşmana dikkat dağıtıcı bir yanılsama bırakır. Bunu tıpkı bir klon bırakmak gibi düşünebilirsiniz. Naruto'daki Kage Bunshin gibi yani bir nevi. Bu teknik hem saldırı için açıklık yaratmakta hem de ataklardan hızlıca sıyrılıp savunma pozisyonuna geçmek için de kullanılabilir. Görüşü çok iyi düşmanlar üzerinde ise oldukça fazla etkilidir. Çünkü iyi gören düşmanların görüş açısından çok çok hızlı sıyrılabildiğiniz için bu teknik oldukça idealdir.
所詮この程度よ。どこ？
ヒノカミ神楽、現日光。
Ve o nihai form olan 13. form. Kullanıcı mevcut yorgunluğunu azaltırken hareketlerinin doğruluğunu ve çevikliğini arttırmak için sürekli olarak 12 güneş nefesi formunun tamamını tekrar tekrar gerçekleştirir. Yani birinci formdan 12. forma kadar olan tüm teknikleri arka arkaya yapmaya başlar. Combo saldırısı gibi düşünebilirsiniz bunu. Bu form yalnızca Muzan Kibutsuji'yi öldürmek amacıyla yaratılmıştır. Çünkü 12 formun tamamının tekrarı Muzan'ın vücudunun içinde serbestçe hareket eden 12 hayati organını, yani burada 7 kalp ve 5 beyinden söz ediyoruz. Bu 12 organı yok etmeyi amaçlayan bir tekniktir. Bu form şimdiye kadar sadece bir kişi tarafından başarıyla uygulanmıştır. O kişi de tabii ki Yoriichi Tsugikuni'dir. Kendisi Muzan'ı öldürmeye en çok yaklaşmış kişidir. Bu sebeple de Muzan kendisinden oldukça korkmaktadır ve zaman zaman flashbacklerle kendisi aklına gelir.
なぜ命を踏みつけにする。
この言葉どこかで聞いた。
何が楽しい、何が面白い。命を何だと思っているんだ。どうして忘れる。
これは私じゃない。私の記憶じゃない。細胞だ。無惨様の。
細胞の記憶。
Güneş nefesi videomuzun sonuna doğru gelirken bir dipnot eklemekte fayda görüyorum burada. Güneş stili ateş stili ile karıştırılmamalıdır. Çünkü ikisinin de Japonca telaffuzu Hi no Kokyu'dur. Ayrıca alev ve ateş stili de karıştırılmamalıdır. Rengoku'nun stili alev stilidir ve Hono no Kokyu şeklinde telaffuz edilir.
炎の呼吸、一の型、知らぬ。
Yani güneş stili, ateş stili ve alev stili birbirlerinden oldukça farklı stillerdir. Evet dostlar, bu bilgiyi de söylediğimize göre videomuzu izlediğiniz için teşekkür etmekten başka bir şey kalmıyor bizlere. Videoyu beğenerek bizlere en büyük desteği vermiş olursunuz. O yüzden bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın.